Aş vakti, yemek vakti. E, Sofular Köyü'ndeyiz. Yanımızda bir teyzemiz var. Soralım bakalım bu güzel kazanlarda neler pişti. Biz de gönül sofrasına geldik. Tanıyalım teyzeciğim seni.
Ben şimdi iki bin ikide ameliyat oldum.
Adın nedir senin?
Neslihan Kayacan.
Kaç yaşındasın Neslihan teyze?
E, seksen üç yaşındayım.
Maşallah, Allah uzun ömür versin.
Allah şükürler olsun buraya gelebildik, geliyoruz, çalışıyoruz. Şimdi bu buğdayı şey ederiz, yuruz, yaykarız. Ondan keri döveriz tokmaklarına. Tokmaklarına döveriz. Ondan keri yuruz, yaykarız yine. Kazana katarız ne kadar pişireceksek. Kazanlarda pişiririz. Ezeriz böyle şeyle, bu çömçelerle ezeriz. Ondan keri te- tereyağını da eridiriz. Tabaklara katarız. Tereyağını üstüne kaşık kaşık dökeriz. Sofralarımıza koruz.
Şimdi bunun içinde pişen sevgili izleyenlerimiz hepimiz duymuşuzdur mutlaka. Keşkek. Keşkeğin, keşkeğin yapılışını anlattı bize.
Keşkek, he, keşkek deriz.
O dövülme sürecini falan anlattı ama ben ilk defa böyle farklı bir kepçe gördüm ilk defa.
Ha. Hı.
Bu, bu bunun için mi?
Hı, böyle bundan iyisi de olur öyle.
Şey, keşkeği dövmek için mi kullanılır bu?
Hı hı, dövme uçu bak ne oldu?
Nasıl dönülüyor, dövülüyor?
Böyle dolandıra dolandıra dolandıra. Böyle böyle dolandıra dolandıra dolandıra.
E, keşkek Sofular Köyü'nün özel bir yemeği midir? Burada düzenli olarak pişirilir mi?
Hani evvel ederlermiş de hindi etmiyorlar. Pirinç pilavı ediveriyorlar hindi.
Düğünlerde falan yapılmaz mı şu an bu?
Yaparlar, Havutlu'da yaparlar, bizim aşağı Çandır yanında yaparlar. Biz evlerimizde pişiririz. Çoruma çocuğuma yedirim ben böyle pişiririm.
Aslında çok sağlıklı değil mi? Yarmadan oluyor.
Hı hı, sağlıklı. Dövme canım, buğday tarladan kalkıyor.
Bir de e, bazı yerlerde tabii bunun içerisine tavuk eti ve koyun eti e, katılarak da dövülüyor.
Ha, öyle de ediyorlar da, hı, ediyorlar, ayrıca ediyorlar.
Ayrıca değil mi? O da güzel.
O da güzel olur. Bir de sütlerler bunu, sütlü de güzel olur.
Sütü de yapılıyor.
Hı, sütlü de yapılır.
Sen yerleşik düzende mi yoksa çadırda falan yaşadın mı sen?
Yaşadım, çadırlarda yaşadım aynen.
Kaç sene yaşadın?
Çok çocukluk yaşımdan beri babam anam göçerdi. Oradan emmimin oğluna vardım. O, ondan keri onunla dağlara göçerdim. Koyun sağa, davar sağa, böyle inek sağa. Çok çadırlara göçtüm işte. Komşular bilir.